Selam arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kovanı kurtarmaya gideceğiz. Arkadaşlar bu arada tipimi de değiştirdim. Şimdi gidebiliriz artık. Bu arada arkadaşlar bu Super Bear Adventure tarz videolar için sizden video beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben kovanın içine girip hemen geliyorum. O sırada görüşmek üzere. Arkadaşlar yolda size gidelim. Arkadaşlar ben başta videoyu durdurmuştum. Çünkü lanet olmasın FPS kastı. Ama daha kaç kere bekleyeceğiz? Böyle ölürsün koçum. Arkadaşlar ben buraya girip hemen geliyorum. Arkadaşlar içine girdim. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi burada bir arımız var. Anne hayvan. Neyse arkadaşlar boş verelim. Devam ediyoruz. Geldik. Bakın arkadaşlar arı var. Konuşmasını dinletin. Bakın arkadaşlar yerine geliyor. Ben hayalet izini çok almak istiyorum ama yok. Arkadaşlar bana annem Sıbagol alacak. Sıbagol, Şerifa'yı, on tarz şeyleri alacak. Sizde onlar varsa size helal olsun arkadaşlar. Ben bu boss'u geçip hemen geliyorum. O sırada görüşürüz. Arkadaşlar sonunda geçtim. Bir şey deneyecektim. Malayı denetmiyor ya. Hayret bir şey.
Arkadaşlar okullarımız başladı. Size iyi okullar diyorum. Ve başarılar. Yorumlarda galiba teşekkür edeceğinizi biliyorum. Benim okulum daha iyi diyeceksiniz. Benim de okulum daha iyi. Arkadaşlar bu arada ben 3. sınıfım 3'te. Aa, arkadaşlar. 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 Woohoo! Arkadaşlar bug yaptım. Arkadaşlar durun şöyle gideceğim. Woohoo! Müziğimiz de çalıyor ha. Yakılar. Arkadaşlar geldik. Şu canları alalım. Arkadaşlar bir de ben buradaki sandıkları gösterme ve stickerları gösterme videosu çekeceğim. Bugün. Arkadaşlar ben buraya geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda geçtim. Arkadaşlar ayımızı yere attı. Şurada gösterdiğim gibi. Arkadaşlar kötü oldu. Hadi çıkar. Eyvah. Büyüdük. Şimdi bakınacağız. Hemen şurada. Şöyle başlıyoruz. Neresi? Aa. Aa. Ben orayı, o yeri bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Pislik. Ne yap? Oo, bir vurdum ölüyorum. Bana bir vurdular mı ölüyorum ben. Arkadaşlar dediğim gibi anne bana Swagol alacak. Vesavi'yi biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben söylerim. Vesavi zengin arkadaşlar. Bütün her şeyi var. Arkadaşlar ben bu boss'u yenip hemen geliyorum. Arkadaşlar boss'umuz bitti ve kardeşimiz öldü. Yani vefat etti. Bay bay. Zaten ihanet etti. Ve kovan bitti.
Arkadaşlar geldik. Merhaba. Arkadaşlar ben buraya geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bitti. Şimdi kapanış sahnesine gidiyorum arkadaşlar. Şimdi kapanışa gidelim. Arkadaşlar ben videoyu çekerken gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar senin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.